أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve alemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun. Cenab-ı Hak hepimizi müstefit eylesin. İçerisinde saatül icabenin gizlenmiş olduğu şu mübarek güzel saatlerden, vakitlerden, zaman diliminden en güzel bir şekilde sizleri de bizleri de Yüce Mevlamız müstefit eylesin inşallah. Bugünkü sohbetimize Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimizin duasıyla başlayalım istedik. Mevlamıza ellerimizi açıyor ve talep ediyoruz ki Ya Rabbi, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Amin. Üzüntüden, kederden, bunaklıktan ve erzeli ömre düşmekten sana sığınırım. Ya Rabbi, borca batıp şaşırmaktan, insanların baskınına uğramaktan sana sığınırım. Zenginliğin fitnesinin şerrinden, fakirliğin fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Ya Rabbi, Mesih Deccal'in fitnesinden, hayatın ve ölümün fitnesinden, kabir azabının fitnesinden ve cehennem azabından sana sığınırım. Amin. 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 Kardeşlerim, belki farkındayız, belki farkında değiliz ama <clears throat> ahir zaman dediğimiz günlerin içerisindeyiz.
Yaklaşık bir yıla yakındır insan aleminin dengesi bozuldu. Hatta dünyanın dengesi bozuldu diyebiliriz. İnsanların savaşlarla, kavgalarla birbirini didiş didiş ettikleri bir dönemden herkesin fert fert, ülke ülke, aile aile can derdine düştüğünü görüyoruz. Can derdine düşürüldü insanlık. Sabahları canhıraş bir şekilde çıkılan ve akşamları bin bir dertle, yorgunlukla, meşakkatle dönülen evler, yani otel gibi kullanılan evler artık birden asli hüviyetine dönüverdi. Evlerin asli hüviyeti insanların yaşam alanıdır. Uyku alanı, istirahat alanı değil, yaşam alanıdır. Dert alanıdır, dertleşme alanıdır, sevgi alanıdır, muhabbet alanıdır yuvalar. İstense de istenmese de evler nispeten huzur kaynağı veya huzura sığınılan yerler oldu. Levhalara, uyarı levhalarını hep evde kal, evine dön, evinde otur, dışarı çıkma, evin tadını çıkar gibi uyarılar insanlara evlerinde kalmalarını tavsiye eden yazılarla artık karşılaşıyoruz. Müslümanlar cephesinden ise iş daha bir karışık. Nasıl karışık? Kabe-i Muazzamamız uzun bir süre kapalı kaldı. Şimdi de kapalı gibi bir şey. 3-5 kişiyle veya 50-100 kişiyle tavaflar yapılıyor. 50-100 kişiyle namazlar kılınıyor. Mescid-i Nebevi o da farklı değil. O da farklı değil. Aynen Müslümanların omuz omuza birbirleriyle kaynaştıkları, birbirleriyle dertleştikleri camilerimiz, mescitlerimiz şimdi birçok Müslümana evinde namazını kıl demek zorunda kalıyoruz. Özellikle yaşlılarımıza, özellikle yaşlılarımıza sen istersen namazı evinde kıl diyoruz. Neden? Çünkü öyle bir duruma geldik ki artık insanlar can derdine düştü.
Daha önce muhterem cemaat, saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Düzgün ve sık saflar kalpleri düzeltir derken, şimdi muhterem cemaat, aralardaki boşlukları biraz daha fazla açalım, sosyal mesafeye dikkat edelim der vaziyete geldik. Yani omuz omuza camilerimizde huzur içerisinde, huşu içerisinde de buluşamaz olduk. Mescitlerin kapıları veyahut da dini ilimlerle meşgul olunan medreselerin, Kur'an kurslarının kapıları, nazari eğitimlerin yapıldığı ilkokullarımız, ortaokullarımız, liselerimiz, üniversitelerimiz her biri bir bir kapısını kapatıverdi. Müslümanlar, daha doğrusu aklı selim, قَلِيلًا مَا تَعْقِلُونَ diye Allah'ın bizi uyardığı sese biraz kulak vermek zorunda artık şimdi. Ne oluyor? Allah bizden ne istiyor? Bunlar kendiliğinden vuku bulan olaylar mı? Bunlar kendiliğinden cereyan eden olaylar mı? Evlat geliyor, babasını kucaklayamıyor. Anne geliyor, yavrusunu bağrına basamıyor. Anneciğim ziyaretine geleceğim. Yavrum istersen ertele, telefondan görüntülü konuşalım diyor veya demek zorunda kalıyor. Bunlar basit işler. Şöyle camiye gelip de yan yana, yan yana, sırt sırta, omuz omuza namaz kılamamak kolay iş mi? Ramazan-ı Şerif'i atlattık. İnşallah Allah bir daha bize böyle bir Ramazan yaşatmaz. Biz Kadir Gecesi geçirdik. Allah öyle bir Kadir Gecesi'ni bir daha yaşatmaz inşallah. Biz bayram namazında en coşkulu günümüz olan bayram namazında bile camilerimizde bulunamadık. Acı değil mi bu? Yakmıyor mu yürekleri bu? Bundan Müslüman bir şeyler çıkarmıyor mu? Veya hala biz bunlardan bir şeyler çıkarmayacak mıyız?
Sanki, bilmiyorum katılır mısınız? İnsanlık buna da alıştı gibi. Sanki insanlık bunu da hayatının bir parçası gibi kabul ediverdi. Burada ey insanlık, kendim de dahil, Allah'ın bir muradı var. Allah'ın bu belayı dünya üzerine tasallut etmesinde Allahu Zülcelal'in bir muradı ilahisi var. Nedir onu bilmiyoruz. O bizim için gizli. Ama biraz sonra hadis-i şerifte bunu Peygamberimizin hadisiyle biraz daha anlamaya çalışacağız. Biraz daha anlamaya gayret edeceğiz. Ama diyoruz ki ya Rabbi, burada neyi murad ediyorsun? Bizlerin nasıl bir ders almamızı murad ediyorsan, nasıl bir buradan ders çıkarmamız gerektiğini sen murad ediyorsan, Allah'ım bizler aciziz, cahiliz, gafiliz, beşeriz, insanız. Lütfen, lütfen bize o firaseti de ver ya Rabbi. Amin. Güzel kardeşlerim, İnsan bir de bu devrede şuna da dikkat çekeyim. Klavye Müslümanlığı başladı. Klavye Müslümanlığı. Cep telefonu Müslümanlığı. Cep telefonuna çıkıyor. Canlı yayında adam karşısına 3-5 tane adam alıyor. Başlıyor ahkam kesmeye. Belki 5 vakit namazı bile kılmıyor. Belki 5 vakit namazdan bile haberi yok. Ama boşalan yerler başkaları tarafından dolduruluveriyor. Başkaları tarafından dolduruluveriyor. Buna da uyanık olmak lazım. Klavye mücahitlerine biraz daha dikkat etmek lazım. Orayı ayrı bir konu olarak değerlendireceğiz inşallah. Bir kimsenin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bakınız, bir kimsenin camilere gitmeyi ihtiyat haline getirdiğini görürseniz, yani camide namaz kılmayı alışkanlık haline getirdiğini görürseniz, bir kimsenin cami cemaati olduğunu görürseniz, bunun açıklaması bu. Onun imanlı olduğuna şahitlik ederiz.
Onun imanlı bir Müslüman olduğuna şahitlik ediniz. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki: İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâte ve âte zekâte ve lem yahşe illallah. Nedir manası? Nedir manası? Allah'ın mescitlerini ancak ve ancak Allah'a iman edenler imar eder. Allah'ın mescitlerini ancak ve ancak Allah'a iman eden, Allah'tan korkan, mümin olanlar imar eder. Buradaki imar kelimesi ne demek? İmar kelimesi maddi bakımından imarı kadar bakımıydı, efendim tamiratıydı, şunuydu, bunuydu. Maddi bakımdan imara kadar işin manevi imarı, yani cemaate devam etmek suretiyle manen orayı mamur hale getirerek imar etmek. Bu da kulluk vazifesinin en önemlisidir. Kulluk vazifesi. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den bir hadis-i şerif naklediliyor. Ebu Hureyre naklediyor radıyallahu anh Efendimiz bu hadis-i şerifi. Peygamberimiz buyuruyor ki, dünyada şu dört şey gariptir. Dört şey gariptir. Nedir onlar? Birincisi, zalimin hafızasında bulunan Kur'an. Yaşamayan, yaşatmayan, emirlerine, ahkamlarına uymayan ama Kur'an-ı Kerim'i en güzel bir şekilde bilen, zihninde, hafızasında onu taşıyan adamdaki Kur'an gariptir. Zalimin hafızasında bulunan Kur'an gariptir. İkincisi neymiş? Müslüman bir bölgede bulunup da içerisinde namaz kılınmayan mescit de gariptir. Şimdi ne diyeceğimi anlıyorsunuz. Dört minaresiyle muhteşem, kubbeleriyle ihtişam sahibi, içinin tezyinatıyla, halısıyla, avizesiyle, süsüyle, efendim temizliğiyle, teçhizatıyla mükemmel bir mescit yapılıyor, cami yapılıyor. Fakat içi bomboş.
Etrafına baktığımız zaman hemen yan komşusu Ahmet Efendi. Karşısındaki kapıyı açtığınız zaman gördüğünüz kapı Mustafa Efendi'nin. Bu taraftaki minarenin gölgesinde bulunan evin sahibi Hacı Mehmet Efendi. Kıblede oturan Ayşe Hanım. Yani Müslüman memleketinde. Müslümanların evlerinin hayat sürdükleri yerin merkezinde ama içi boş. İşte o cami gariptir diyor Peygamberimiz. İşte o mescit gariptir. Bakın, bir kardeş nasihatıdır bu size. Sakın bu sözümü yabana atmayın. Sakın bu sözümü kulak ardı etmeyin. Eğer cami komşusu iseniz, eğer minare gölgesinde yaşıyorsanız, caminin komşusu iseniz, o camiye devam etmiyorsanız, o caminin her bir çimentosu, her bir çivisi, her bir çakıl taşı, her bir kumu sizlerden davacı olacaktır. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Ezanını dinlediğiniz caminin hakkı üzerinize takattum eder. Hakkı vardır üzerinizde. Onun için garip bırakmayın camiler. Ezan-ı Muhammedi başladı. Bu dersimi burada noktalayacağım çünkü güncel bir mevzuya geçmem gerekiyor kısaca. İnşallah kısmet olursa önümüzdeki hafta 2021 yılına giriyoruz. Miladi takvim olarak takvimlerimizi yeniliyoruz. 2020'nin yaprakları bitti. Ömürden 365 günü daha geride bıraktık. Hayrıyla, şerriyle, doğrusuyla, yanlışıyla bir yıl geçti. Yeni bir yıla giriyoruz. 2021. Allah bu yılı hakkımızda hayırlı eylesin. Cenab-ı Hak hastalıklardan bertaraf olmuş bir vaziyette huzur içerisinde bir yıl yaşamayı nasip eylesin. Ama yeni bir yıla giriyorum diyerekten hayvanlar gibi de yaşatmasın. Yeni bir yıla girerken de hayvanlar gibi Allah'ı unutmuşçasına yaşatmasın. Öyle girdirmesin.
Müslüman elini başına almalı ve demeli ki o gece 31 Aralık gecesi vur patlasın çal oynasın değil. Elini başının altına almalı ve düşünmeli. Benim geride bıraktığım ömrüm nasıl geçti? Ne oldu? Ne yaptım? Ve bundan sonra ne yapacağım? Nereye gidiyorum? Ne olacak? Bunu düşünmeli Müslüman. Müslüman dünyevileşmemeli. Müslüman Allah'ı unutarak, ölümü unutarak, ahireti unutarak hayvanlaşmamalı. Hayvanlaşmamalı. Belhum edal diyor Allah. Daha aşağı onlar. Hayvanlardan da aşağı diyor. Allah esirgesin Rabbim bizi bu sınıfa dahil etmesin. Aklı selimle bir yıla girmeyi, tefekkürle bir yıla girmeyi ve önümüzdeki yılı da Allah'a layık bir kul olarak geçirebilmeyi nasip eylesin. Son nokta. Efendim falan abladan işte alırsak bileti şansımız yaver gidermiş. Falan amcadan alırsak bileti işimiz rast gidermiş. Hemen bize bilet çıkarmış. Kardeşlerim, haramın binası olmaz. Kendinize haram yollardan yol aramayın. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin 14. ayet-i kerimesini size burada açıklayacaktım ama zamanımız el vermedi. Lütfen evlerde bu ayet-i kerimenin tefsirini okuyunuz. Ali İmran suresi 14. ayet. Tefsirlerini okuyunuz. Allah'ın verdiği mesajı alınız. Haramla efendim milyonlarca kimsenin hakkı bulunan bir paraya lütfen tamah etmeyiniz. Çünkü üzerinde hak olan şeyin acısı da zor olur. Hepinize huzurlu bir yıl diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir ömür nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.